Bir milletin makus talihinin kırıldığı gün. O an ne zaman yaşandı? Biz bunu biliyoruz. Bu kırılmayı mümkün kılan Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, Nutuk'ta ilk cümlesini boşuna bir tarih vererek kaleme almamıştır. 1919 yılı Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım ve o an başladı.
Bugün Mayıs'ın 19'u. 19 Mayıs, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı, aydınlık bir geleceğe olan inancının kuvvetlendiği günün adıdır.
19 Mayıs Ulusal Egemenliğin başlangıç günü, ya istiklal ya ölüm parolasıyla başlayan laik, demokrat, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolda atılan ilk adım. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi bu millet bağımsızlıktan yoksun yaşamamıştır, yaşayamaz ve yaşamayacaktır.
Cumhuriyet erdeme dayanan bir yönetimdir. Türk ulusunun yaratılışına en uygun olan yönetim Cumhuriyettir. Kurtuluş yolunda atılan ilk adım, bağımsız, laik, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini de atıyordu. Harcında eğitim, sanat, spor ve bilimin yer aldığı çok sağlam bir temel.
Spor, gençliğin kuvvet kaynağıdır. Türk gençliği amaca, bizim yüksek ülkümüze durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Aziz atam, Cumhuriyet'in emanetçileri, biz Türk gençleri yolumuzu ideallerinle aydınlatıyor, gücümüzü bizim için söylediğin güven dolu sözlerinden alıyoruz.
Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Sanatkar, toplumda uzun mücadele ve gayretlerden sonra alnında ışığı hisseden ilk insandır. Uygar eser meydana getirmek yeteneğinden mahrum olan milletler, özgürlüklerinden ve bağımsızlıklarından soyunmaya mahkumdurlar. Uygarlık yolunda yürümek ve başarılı olmak yaşamın şartıdır. Türkiye Cumhuriyeti payidar kalacaktır.
Eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da o milleti esarete ve sefalete terk eder. Atatürk ilke ve inkılaplarından aldığımız güçle yürüyoruz yarınlara. İnançla, güvenle.
Atatürk'e göre medeniyetin anahtarı akıl ve bilimdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeline akıl ve bilimi yerleştiren atamızın manevi mirası da akıl ve bilimdi. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir.
Bütün ümidim gençliktedir. Gençler, cesaretimizi güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz. Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Atamızın bugün bile yolumuzu aydınlatan sözleri, biz gençlerin kim olduğumuzun, neleri başarabileceğimizin ve bize duyulan sonsuz güvenin ifadesi.
19 Mayıs. Hürriyetin ilk adımı, gençliğe verilmiş meşale, sönmeyen bir ateş.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Evet, yolumuzu aydınlatan ideallerin ışığı sönmeyecek atam.
Hedefe yalnızca çocukları yetiştirmekle ulaşamayız. Çocuklar geleceğimizdir. Anne ve babaları da iyi eğitilmelidir ki çocuklarını iyi yetiştirebilsinler. İyi bir eğitim hayatı daha iyi, daha anlamlı hale getirmektir. Hayatı daha anlamlı hale getirmek ise her şeyi başarabilmektir. Hayatı anlandırmadaki en büyük rehberimiz Yaşa Mustafa Kemal Paşa. Ülkemizin yalnızca dağları değil, doğusu batısı, kuzeyi güneyi, her yeri senin sayende hep çiçekli.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş, aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl parlıyor mavi gözleri. Gelecek biziz ve biz bunun farkındayız. Sen rahat uyu atam. Cumhuriyet, fikri ve vicdanı hür nesillerle sonsuza dek yaşayacak.